Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Sui ve Aptos ekosisteminde öne çıkan DeFi projelerini istatistiklerine göre ele alacağız. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, ilk olarak Sui'nin ne olduğunu ve daha sonra Sui ekosisteminde öne çıkan projeleri ele alalım. Daha sonra da Aptos ekosistemine geçiş yapalım. Sui düşük gecikmeli blok zinciri transferleri için optimize edilmiş bir Layer 1, yani layer katman bir blok zinciri arkadaşlar. Anında işlem kesinliğine ve yüksek hızlı işlem verimine odaklanması Sui projesini oyunlar, finans ve diğer gerçek zamanlı uygulamalar gibi zincir içi kullanım durumları için uygun bir platform haline getiriyor. Şimdi Sui ekosisteminde son zamanlarda öne çıkan DeFi projelerini birlikte inceleyeceğiz. Bunun için Twitter'da yani X'te bulunan Sui Daily sayfasından yararlanacağız arkadaşlar. Evet, şu anda ekrana yansıdığını düşünüyorum. Evet, Sui ekosisteminde haftalık TVL yani toplam kilitli değer artışına göre öne çıkan projelerin başında Omni BTC geliyor arkadaşlar. Omni BTC, Wormhole, Celer gibi birlikte çalışabilirlik protokollerini kullanarak tüm zincir üzerindeki likiditeyi birbirine bağlayan bir Omnichain DeFi platformudur. Ayrıca çoklu virtual machine yani sanal makine üzerine inşa edilmiş merkeziyetsiz bir zincirler arası takas ve ödünç alma verme platformudur. Şimdi sizlerle birlikte DeFi Llama üzerinden bu projenin şu anki anlık TVL oranını bir göz gezdirelim arkadaşlar. Şu anda Omni BTC üzerinde bulunan toplam kilitli değer 7,76 milyon dolar seviyesinde bulunuyor. Gelelim bir diğer projemiz olan Sudo Finance'a. Onu da sizler için arka plana yansıtıyorum. Evet, Sudo merkeziyetsiz bir sentetik varlık ticaret platformu arkadaşlar. Bu proje gerçek dünya varlıklarını ve sanal varlıkları zincir üzerinde sentetik finansal ürünlere dönüştürür ve protokol üzerinde sentetik varlıkların yüksek kaldıraçlı ticaretini sağlar. Onun da TVL oranına baktığımızda şu anda 351.593 milyon dolarlık bir TVL oranı olduğunu görüyoruz. Üçüncü sıraya baktığımızda ise üçüncü sırada Scallop Finance'ı görüyoruz.
Onun da hemen bilgilerini arkaya yansıtıyorum. Evet, Scallop Finance Sui ekosistemi için öncü yeni nesil eşler arası para piyasasıdır ve aynı zamanda Sui Vakfı'ndan resmi bir hibe alan ilk DeFi protokoldür arkadaşlar. Kurumsal düzeyde kaliteyi, gelişmiş birleştirilebilirliği, şeffaflığı ve sağlam güvenliği vurgulayan bu proje borç verme, borç alma türevleri, flash krediler, SDK'lar, takaslar ve köprüler için kullanıcı dostu bir arayüz sunar. Onun da TVL oranına baktığımızda şu anda 138,22 milyon dolarlık bir TVL oranı olduğunu görüyoruz. Piyasa değerinin de 17,35 milyon dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. 2000 TVL grafiğine baktığımızda Scallop Finance'ın TVL'sinin 2024 başından bu yana istikrarlı bir şekilde yükseldiğini de belirtebiliriz arkadaşlar. Dördüncü projemiz Haidal Protokol. Haidal, Sui blok zincirinin yönetişimine ve merkeziyetsizleştirilmesine katkıda bulunmak için herkesin Sui tokenlarını stake etmesine olanak tanıyan Sui ekosistemi üzerine inşa edilmiş likit bir stake protokolü arkadaşlar. Haidal protokolünde toplam kilitli değerinin yine 2024 itibariyle istikrarlı bir yükseliş yaşadığını görüyoruz. Şu anda TVL oranında zirve seviyesinde yer alıyor ve üzerinde 34,84 milyon dolarlık bir kilitli değer bulunduruyor Haidal Protokol. <clears throat> Son sırada ise Sparkling Finance yer alıyor arkadaşlar. Yine DeFi Llama verilerini arkaya yansıtıyorum. Sparkling Finance'da Sui ekosistemi üzerinde yer alan Bucket Protokol için oldukça önemli bir proje diyelim arkadaşlar. Bu projenin üzerinde bulunan toplam kilitli değerse 13,66 milyon dolar seviyesinde bulunuyor. Sui ekosistemin üzerinde bulunan genel toplam kilitli değere bakacak olursak 711,38 milyon dolarlık bir TVL olduğunu görüyoruz. Burada da en yüksek TVL oranlarına göre bir sıralama yapmışlar. Birinci sırada Nevi Protokol, ikinci sırada Cetus Protokol, 3 Scallop Lend, 4 Aftermath Finance ve 5'te de Suilend yer alıyor arkadaşlar. Listenin geri kalanına da sizler buradan göz gezdirebilirsiniz. Benim bu arada bu projeleri sıralıyoruz fakat bu sıralamayı son bir haftalık büyümeye göre değerlendirdik. Onun da bilgisini vermiş olayım arkadaşlar.
Şimdi gelelim Aptos ekosistemine. İlk olarak Aptos nedir? Ekim 2022'de Avery Ching ve Mo Shaikh tarafından kurulan Aptos, ölçeklenebilir, güvenli ve güvenilir olacak şekilde tasarlanmış bir Layer 1 protokoldür arkadaşlar. Aptos, akıllı sözleşme programlama dili Move üzerine inşa edilmiş Aptos BFT mutabakat mekanizmasını kullanır. Şimdi gelin Aptos ekosisteminde öne çıkan DeFi projelerini inceleyelim. Bu veriler için de Aptos Daily'nin Twitter hesabından yararlanacağız arkadaşlar. Evet, buradan DeFi'lamaya geçiş yapmama gerek kalmayacak. Çünkü burada son bir haftalık büyüme oranı ve üzerinde bulunan toplam kilitli değeri zaten vermişler. Ekrana yansıdığını, evet yansımış şu an. Evet, son 7 günlük TVL büyümesine göre Aptos ekosisteminde öne çıkan DeFi projelerinin başında Merkle Trade geliyor arkadaşlar. Merkle Trade son bir haftalık dilimde yaşadığı %21.29'luk TVL artışıyla ilk sırada yerini alıyor. Şu anda Merkle Trade üzerinde bulunan TVL oranı ise 7.29 milyon dolar seviyesinde bulunuyor. Peki Merkle Trade nedir? Arkadaşlar, Merkle Trade oyunla kripto, forex ve emtia ticaretini harmanlayan özel NFT'lerle ticaret deneyiminde devrim yaratan bir merkeziyetsiz borsadır. İkinci sıraya baktığımızda ise %7.46'lık büyümeyle Echelon Market'in yer aldığını görüyoruz. Projenin TVL oranı ise 31.94 milyon dolar seviyesinde bulunuyor. Peki Echelon nedir? Arkadaşlar, Echelon Move programlama dili üzerinde yazılmış merkeziyetsiz bir finans piyasasıdır. Kullanıcılar faiz kazanmak veya kaldıraçla kişinin satın alma gücünü arttırmak adına gözetim dışı havuzlar aracılığıyla dolaylı olarak birbirlerine varlık borç verebilirler ve ödünç alabilirler. Üçüncü sıraya baktığımızda da %4.34'lük artışla Thala Labs'i görüyoruz. Thala Labs'in TVL miktarı ise 134 milyon dolar civarında bulunuyor. Thala Labs Move Dollar adlı merkeziyetsiz aşırı teminatlı bir stablecoin'in sorunsuz bir şekilde ödünç alınmasını ve yeniden dengeleme aracılığıyla sermaye açısından verimli likidite sağlanmasına olanak tanıyan merkeziyetsiz bir finans protokolüdür arkadaşlar. Dördüncü sırada ise %4.11'lik büyümeyle Arias Markets yer alıyor. Arias'ın toplam TVL oranı ise 145.33 milyon dolar civarında bulunuyor. Arias Markets ise yenilikçi bir para piyasası sunan merkeziyetsiz bir finans platformu arkadaşlar. Bu platform kullanıcıların tek bir yerden kolayca borç almasına, vermesine ve kaldıraçla ticaret yapmasına olanak tanıyor.
Son sırada ise %2.5'lik artışla Amnis Finance bulunuyor. Amnis'in TVL oranı ise %33.56 milyon dolar civarında yer alıyor. Amnis Finance ise Aptos zinciri üzerine inşa edilen bir stake protokoldür arkadaşlar. Amnis aynı zamanda kullanıcıların Aptos tokenlarından ödül almasının basit bir yolunu sağlayan likit bir staking çözümüdür. Şimdi dilerseniz Aptos ekosistemi üzerinde kilitlenen toplam TVL oranına bir göz gezdirelim. Aptos ekosistemi üzerinde bulunan toplam TVL değeri şu anda 386,65 milyon dolar seviyesinde bulunuyor arkadaşlar. Burada da genel tüm zamanlara göre üzerinde bulunan toplam TVL oranına göre sıralayacak olursak birinci sırada Aries Markets'ın yer aldığını görüyoruz. İkinci sırada Tala, 3'te Amnis Finance, 4'te LiquidSwap ve 5'te Echelon Market bulunuyor. Listenin geri kalanını ise yine sizler buradan detaylı olarak inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte bir hafta içinde Sui ve Aptos ekosisteminde TVL artışı bakımından öne çıkan DeFi projelerini ele aldık. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.